Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber S T M otuz iki video serimize devam ediyoruz. Geçen hafta hatırlarsanız gömülü sistemler ve S T M otuz ikinin ne kadar çok kullanıldığı hakkında sizlere bilgi vermiştim. Bu hafta da, e, seriye devam ediyoruz ve S T M otuz iki neden bu kadar çok kullanıldığını konuşacağız. E, E S P otuz iki ile veyahut da Arduino Nano ile neyi yapamıyoruz da S T M otuz ikide yapabiliyoruz? Bu kadar insan neden S T M otuz iki kullanıyor? Biraz bundan bahsedeceğiz. Yine sohbet tadında olacağız, olacak. Bilerek arkadaşlar direkt kodlamaya geçmiyorum çünkü öncelikle bir mantığı oturtalım. Öğrenme eğrisi çok zor, uzun bir S T M otuz ikide öğrenmek. Ee, hemen pes edebilirsiniz. O yüzden önce bir mantığı oturtalım. Neden S T M otuz ikiyi öğrenmemiz gerekiyor? Bunu bir kafamızda oturtalım. S T M otuz ikide arkadaşlar en çok kullanmayı sevdiğim özelliklerden birisi D M A. Buna Direct Memory Access deniliyor. Ee, bu özellik Arduino'da bence yok. S T, S P, S, E S P otuz ikide var ama biraz kullanması zor ve S T M otuz iki kadar stabil çalışmıyor. Şimdi arkadaşlar bu nasıl çalışıyor? Diyelim ki bizim bir hafızamız var işlemcinin içerisinde. Buna biz mesela int a diye bir değişken atıyoruz. Sonra bizim bir işlemcimiz var, M C U. Ve diyelim ki sensör olabilir burada bir, e, işte modül olabilir. Bundan da bizim bir haberleşme yapmamız lazım. Diyelim ki biz işlemciyle biz buna bir sorgu yapıyoruz. Bu sorgudan gelen bir değer geliyor. Biz bu değeri gidip A değişkenine atıyoruz. Sonra işlemcimizin içerisindeki loop döngüsü içerisinde A de-, değerini kontrol edip buna göre bir aksiyon alıyoruz. Normalde bizim yaptığımız işlemler bu şekilde çalışıyor. Ancak ARM mimarisi çok harika bir sistem kurmuş burada. İşlemciyi hiç yormuyor. İlk başta A değişkenini sensöre atıyor. Dolayısıyla sensör ile, e, hafızadaki değişken kendi aralarında haberleşiyor ve, e, işlemciyi hiçbir şekilde yormuyor ve çok hızlı bir tepki vermemize sa-, olanak sağlıyor. Bu D M A modunu arkadaşlar şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela Arduino'da bizim serial print ile yazdığımız kodlar oluyor. İşte LoRa modülüyle haberleşmek için de write kodunu kullanıyoruz mesela. Biz burada işte LoRa'dan haberleşmeye, LoRa'ya mesaj göndermeyi vesaire yaptığımızda bu Arduino'da polling moddur. Bu polling mod aynen, e, delay gibi arkadaşlar sistemi dondurur. Yani sadece loop döngüsünde bu satıra geldiğinde işlemci sadece bunu yapar. Arka planda başka işlem yapamaz. Buna polling mod deniliyor. Zaten çeşitli üç tane mod var S T M otuz ikide. İsterseniz bu modu da kullanabilirsiniz. Polling mod ya da D M A ya da interrupt modunu kullanıyorsunuz. Bunu tabi U A R T'da kullanabilirsiniz. Ne bileyim I kare C'de kullanabilirsiniz. S P I'de kullanabilirsiniz. Bunu çeşitli haberleşme protokollerinde bu protokolleri kullanan modları kullanabiliyorsunuz. Ama biz özellikle D M A'de çalışacağız. Çünkü arka planda çalışacak, işlemciyi de hiç yormayacak. Bunu mesela size canlı örneğini şöyle söyleyeyim. Biz bundan iki sene önce Teknofest'e katıldığımızda roketimiz biraz, e, geç paraşütünü açtı ve bu, bundan dolayı da roketimiz üst kısmı parçalandı. Orada biz nasıl yapıyoruz? Roket yükseliyor. İşte ivme hız sıfıra düştüğünde, e, paraşütü açması lazım ha-, hızlı bir şekilde. Ama bizim loop döngümüz, e, üç ile üç saniye ile beş saniye arasında dönüyordu. Yani bu sıfırı tespit etmesi üç saniyeyi buluyordu minimum. E şimdi serbest düşüşe düş-, giden bir cisim üç saniyede yüz altı kilometre hıza ulaşıyor.
yüz altıncı kilometre hızdayken paraşütü açınca bizim roketimizin üst kısmı parçalanmıştı. Ama D M A modda nasıl? D M A modda siz değişkeni loop döngüsünde ya da while döngüsü içerisinde sürekli karşılaştırma yapıyorsunuz. Tam bu değişkeniniz sıfır olduğu anda hemen tepkiyi veriyorsunuz. Paraşütü açtırıyorsunuz. Bu işlemci sensörden verileri alırken kendini yormadığı için hızlı bir şekilde tepki veriyor. üç saniye değil de milisaniyeler içerisinde tepki verip paraşütünü açacağız. Bunu işte biz D M A modda yapabiliriz. Bunu Arduino'da ve E S P otuz ikide kolay bir şekilde yapmamız zor. Şimdi biraz da size program arayüzünden göstereyim arkadaşlar. Ben şu an burada gördüğünüz program, e, Cube I D kullanıyoruz. Ancak şu görsel olarak gördüğünüzde CubeMX kısmı. Özellikle clock ayarları yeni başlayanlar için biraz böyle korku dolu olur. Şu sahneyi gördüklerinde biraz tırsarlar. Ee, büyük ihtimalle siz de bu hissi yaşıyorsunuzdur. Ee, S T M otuz ikide arkadaşlar bu clock ayarlarını, e, çok esnek bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu ilk başta biraz size korkutucu gibi gelse de aslında ilerleyen dönemlerde çok işimize yarayacak ve biraz alıştıktan sonra aslında sistem de çok kolay gibi görünecektir. Şöyle size bir özet geçeyim. Örneğin şu sol tarafta H S E yazdığı E kısmı external, yani harici, bizim dışarıdan kullandığımız. Bir de internal'lar var arkadaşlar. Şu H S I. Bu internal şu demek, işlemcinin kendi içerisinde de aslında bir kristali var. Ama bu kristalin herzi hem düşük hem bir de ısınma vesairelerden dolayı, e, P P M değerlerinde hatalar oluşabilir. Biz o yüzden external'da kullanabiliyoruz. External kullanıp daha hassas sonuçlar elde edebiliyoruz. İşte burada M U X'lar var. Burada hangisini kullanacağınızı burada seçiyorsunuz kendiniz. E işte buna göre çıkışlarımız var. İşte Ethernet'e yüz yirmi hertz vermiş. A H B vesaire, A H, A P B bir diye kısımlar var. Bunları da şöyle hatırlatalım size arkadaşlar. Şimdi bu clock'taki A H B vesaireler de arkadaşlar şu blok diyagram vardır. Bütün işlemcilerin kendi içinde bir blok diyagramı var. İşte mesela bakın burada G P I O portlar, yani bizim pinlerimiz burada neye bağlıymış? A H B bire bağlıymış. Biz buraya baktığımızda A H B bir, yani bizim pinlerimizi altmış hertz'te çalıştıracağız. Eğer bu ihtiyacınız fazlaysa bunu düşürerekten enerji verimliliği sağlayabilirsiniz. İşte bu clock ayarlarının en önemli özelliği arkadaşlar, özellikle, e, enerji verimliliğinde çok işimize yarayacaktır. Bunun dışında bilgisayarla haberleştiriyorsak, işte ne bileyim U S B interface kullanıyorsak burada da yüksek hertzler lazım. E, aksi takdirde bilgisayarla haberleşmede hata alırız. İşte ne bileyim sürücü hatası, ıvır zıvır hataları alabiliyoruz. Bilgisayar görmeyebiliyor. Bunları da tabii burada clock ayarlarıyla ayarlayaraktan değiştirebiliyoruz. Yani ilk başta biraz korkutucu görse de aslında bunlar çok basit. Yani burada değerleri yapıyorsunuz. Hatta bir hata yaptığınızda otomatik şurada resolve clock issues dediğinizde otomatik kendisi de düzeltebiliyor. Siz sadece diyorsunuz ki ben şurada şu hertz'i görmek istiyorum. Resolve dediğinizde otomatik sizin, sizin yerinize CubeMX programı düzeltiyor.
Diğer bir önemli konu ise arkadaşlar S T M otuz ikide debug konusu. Debug S T M otuz ikide oldukça gelişmiş. Biz şimdi Arduino'da falan genelde ne yapıyorduk? Sağa sola printf yazıyorduk ki değişkenlerin değerini görebilmek için. Burada hiç ona gerek yok. Direkt debug modunda çalışırken değişkenlerin değerlerini canlı olarak görebiliyorsunuz. Örneğin mesela şurada basit bir örnek yapmışım. Bu gördüğünüz arayüz bu arada Cube I D kısmı. Geçen clock kısmına baktığımız yer CubeMX'ti. Oradan buraya geçiş yapıyoruz. CubeMX'te ayarlamaları yapıp direkt kod kısmını Cube I D'de yazabiliyoruz. Şimdi onun için debug kısmına girmek için arkadaşlar şu böcek resmine tıklıyoruz. Buna geçince arayüzü böyle hafiften bir değiştiriyor. Debug moduna geçiriyor bizi. Şimdi debug moduna geldiğimizde şurada çeşitli pencerelerimiz var. Bu pencereleri de eğer görmüyorsanız Show View kısmına gelip burada istediklerinizi açabilirsiniz. Özellikle Live Expression kısmı canlı olarak değişkenleri gösteriyor bize. Şimdi mesela burada sayaç değişkenimizi biz burada atamışız. Bunun için eklemek isterseniz de şu artıya basıp ismini yazıyorsunuz ve otomatik o sizin yerinize takip ediyor. Şurada pause kısmı var. Resume kısmı var. Şurada satır satır da ilerletebiliyorsunuz. İsterseniz breakpoint de ekleyebiliyorsunuz. Breakpoint eklediğiniz noktada sistem duruyor. Siz devam ederseniz çalışıyor. Şimdi mesela şimdi kodu çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın kodu çalıştırdığımda şurada değer görüyorsunuz. Saniyelik olarak artıyor. beş, altı şeklinde sayaç değişkenimiz değeri artıyor. Biz bunu istersek pause et. Şuraya bir breakpoint ekleyebiliyoruz. Bu breakpoint sayesinde kod çalışacak ancak burada duracak. Şöyle göstereyim size mesela. Bakın geldi şurada durdu. Şu live expression kısmına geldiğimizde değer sıfır. Ben bir daha ilerletirsem o sayaç değeri bir olacak. Bakın burada gördüğünüz üzere bir oldu. Döndü, tekrar geldi, burada durdu. Burada biz breakpoint eklemişiz. Bir daha tekrar play'e bastığımızda yine iki oldu ve durdu. Burada tabi debug kısmı burada çok gelişmiş. Şurada isterseniz adım adım da ilerleyebiliyorsunuz. Nasıl yani adım adım? Buraya geldiğinde nereye gitmiş? Sonra nereye gidiyor? Bakın delay fonksiyonunun içine giriyor. Delay fonksiyonunun içine tick started get tick alıyor. Hani bizim bildiğimiz bine kadar say gibi while döngüsünde takılıp duruyor. İsterseniz işte bundan çık, devam et gibi fonksiyondan çık, ilerle, breakpoint'ı kaldır, ne bileyim bir sürü işlemi buradan yapabiliyorsunuz. Özellikle bu live expression kısmı çok işinize yarar. Sağa sola printf yazmamıza gerek kalmayacak. Bu da bizim hayatımızı kurtarıcı bir özellik olacak ilerleyen dönemde. Bir diğer bir özellik ise belki diğer işle e, I D E'lerde de olabilir. Ancak ben burada çok kolay bir şekilde kullandığım için size göstermek istiyorum. Diyelim ki sizin bir main C'niz var. Orada kodlarımızı yazdık, işlemlerimizi yaptık. Sonra bu koda yeni bir şey eklemek istiyoruz ama bu yeni eklediğimiz şey çalışıp çalışmayacağı konusunda şüphelerimiz var. Yeni bir fonksiyon ekledik. Sağdan soldan bir kod gördük dedik bir deneyelim bunu. Bunu denemek istediğinizde şöyle bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu main C'yi kopyalayıp yenisini yapıştırıyorsunuz. Zaten yapıştırdığınızda otomatik main C, main iki nokta c diye bir dosya oluşturuyor. Biz burada istersek main'i istersek main ikiyi ana dosya olarak çalıştırıp diğerini pasife çekebiliyoruz. Ben mesela yeni bir kodu denerken genelde main ikiyi açıyorum. Main ikinin içine yapıştırıyorum. İşime yararsa devam ediyorum main ikiden. Sonra başka bir kod deneyeceksem main üç yapıyorum. Bunu yapmak da çok kolay arkadaşlar. Şöyle Şimdi diyelim ki burada biz main üzerinden çalışacağız kodu. Biz burada çalıştır dediğimizde main C'yi çalıştıracak. Ama biz bunu çalıştırmak istemiyorsak şu resource configuration exclude dediğinde hariç et, yani çıkart gibi anlamına geliyor. Debug ve release'den çıkartıyoruz bunu. Bakın biz burada bu sefer iki main ve main ikiyi pasife çektik. Şu an ana dosyamız yok. Dolayısıyla derlediğimizde hata verecek. Ama sonra biz bundan gelip exclude deyip bu deselect dediğimizde, OK dediğimizde bu sefer de main ikiyi aktif ettik. Main'i pasife çektik. Burada ben mesela ne yapmışım? Örnek olsun diye işte toggle L E D'i iki saniyede bir çalıştır demişiz. Main ikide ise e, bu sefer de yarım saniyede çalıştır durdur diye bir örnek bir kod yazmışız. Bu main iki main e, kodlarını eklemek benim çok pratiğime geliyor. İşlem yaparken bir daha geri dönüşler vesaireleri yapmak bazen zor oluyor. İşte ne bileyim kaydetmiş kapatmışsanız bir daha geri dönemiyorsunuz. Bir de o aradığınız kodu bulmak zor olabiliyor. Ama bu şekilde yeni bir kod bulduğunuzda çok rahat bir şekilde deneyebiliyorsunuz. Bu da Cube I D'nin dosyalama sisteminin bize getirmiş olduğu kolaylıklardan kaynaklanıyor. Bir no-, diğer nokta arkadaşlar çeşitlilik. Şimdi biz mesela E S P otuz iki kullanırken kırk sekiz tane pinimiz var. Zaten bunların da bir kısmını, bir kısmını kullanamıyoruz. Hatta bir kısmını da aynı anda kullanamıyoruz. İşte Wi-Fi açıkken A D C kullanamama vesaire sorunlar olabiliyor. Ama S T M otuz ikide öyle bir durum yok. Çünkü inanılmaz bir ürün seç-, çeşitliliği var. Bakın burada şu siteden ulaşabilirsiniz. Burada mesela özelliklerine göre seçip hangi pin sayısına göre, hangi özelliklere göre, RAM'ine vesairesine, sı-, çalışma sıcaklığına göre filtrelemeler yapıp burada binlerce seçenek arasında seçim yapıyorsunuz. Burada bin beş yüz tane seçenek şu an canlı olarak gösteriyor arkadaşlar. Burada seçiminizi yapıp ona göre işlemci seçebiliyorsunuz. Özellikle pi-, pin sayısı sizin için önemli olan işlemlerde çok işinize yarayacak. Veyahut da maliyet önemliyse, çok küçük bir şey gerekiyorsa bunun için de yine burada çeşitlilik çok fazla olduğu için işimizi çok görecek. Arduino'da çok bir çeşitlilik yok. Bir nano var, bir mega var şu büyüklük açısından. Nano küçüklük açısından. Ama burada bin beş yüzden fazla çeşit var arkadaşlar. S P otuz ikide keza çok bir çeşitlilik yok. Özellikle pin sayısında genelde sabit kalıyor. Burada ama seçim konusunda çok işinize yarayacak. Özellikle maliyetleri düşürerekten adetli bir ürün yaptığınızda, bir projeniz diyelim ki milyon adet satacak bir proje yapacaksınız. Burada en ufak maliyetleri düşünmeniz lazım. Çünkü altı sıfır çok ciddi bir anlam ifade eder adet olarak düşündüğümüzde. bir sent bile çok büyük meblağlara ulaşabilir. S T M otuz ikinin de zaten ticari olarak kullanılmasındaki en önemli sebeplerden birisi çok fazla çeşidinin sahip olması. Yani Texas'ta vesaire başka üreticilerde bu kadar çeşit yok. En fazla çeşit S T firmasında var. Onlar da ARM çekirdeğini kullanan başka firmalar da var ama bu kadar çeşit sadece S T M otuz ikide var. Diğer önemli özellik de arkadaşlar FreeRTOS. Ee, E S P otuz ikilerde ARM'larda direkt FreeRTOS'u kullanabiliyorsunuz. Ee, S T, E S P otuz ikilerde bunu direkt kullanabiliyorsunuz, kullanamıyorsunuz. Onun dışında S T M'in geliştirmiş olduğu bir Vanilla diye bir sürüm vardı sanırım. Onu kullanabiliyorsunuz. Stabilitede sorunlar yaşatıyor. Özellikle Wi-Fi ve Bluetooth bazen sisteminizi istediğiniz gibi çalışmasına engel olabiliyor.
Ama S T M otuz ikide böyle bir şey yok. Direkt kullanabiliyorsunuz. Hatta araçlarda, multimedyalarda direkt hep FreeRTOS'u kullanıyorlar. Bu da çok popüler ve çok yaygın bir kullanımı olan bir işletim sistemi. Artık siz çekirdeğin içerisinde bir işletim sistemi kuruyorsunuz. Bu sayede aynı anda birçok işlemi tekrarlayabiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Şimdilik, e, ikinci videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Ürünümüzü almak isterseniz yine Shop Fixaj mağazamız üzerinden alıp denemelere hemen başlayabilirsiniz. Haftaya da inşallah biz aksilik olmazsa, e, kısa kısa artık donanım, e, kodlama videolarına başlayacağız. Sizler de ürünleri temin edip yavaş yavaş deneme yanılma yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.